İki tane üçgenimiz var. İki açı verilmiş, 65 derece ve 20 derece. BF eşittir AE denmiş. Buna göre CAE açısı kaç derecedir? CAE neresi? CAE'ye bakalım. CAE şurası. Bu açıyı soruyor. Buna bir isim verelim. Alfa diyelim. Şimdi bu sorudaki kritik şey şu. Şu iki tane şey birbirine eşit demiş. BF yani şu kirişin uzunluğu demiş. AE kirişinin uzunluğuna eşit. Yani AE kirişinin uzunluğu ne? O da şurası. Şu kirişe eşit. Şimdi bu iki kiriş eşit. Şimdi burada bilmemiz gereken şey şu. Eşit kiriş uzunluklarına sahip yaylar varsa bunların açıları da eşittir. Umarım anlatabildim burada demek istediğimi. Yani şurada hızlıca çizersem mesela şuradan bir yay çizdim. Özür dilerim, bir kiriş çizdim. Ve aynı uzunlukta, birebir aynı uzunlukta olduğunu düşünün çizdiğim şeyin. Tam bir şekilde öyle olmayacak ama şuraya da bir kiriş çizdim. Aynı uzunlukta olduğunu düşünün bu ikisinin. Şunun gördüğü yay açısıyla bunun gördüğü yayın açısı birbirine eşittir. Kural bunu söylüyor. Şimdi bu cebimizde dursun. Bunu kullanacağız. Soruya tekrar dönersek oradaki alfa açısını bulacağız. Peki. Burada hemen bir şey yapabiliriz. Burada bir üçgen var. Bir üçgen varsa bu üçgenin iki iç açısı biliniyorsa diğer iç açısını bulabiliriz, değil mi? Şurayı bulabiliriz. Ya da bu iç açısını bulabiliriz ya da şuradaki dış açıyı da bulabiliriz. Aynı gerekçeyle. Ben şu dış açıyı bulacağım. Çünkü bu dış açı bir çevre açıya eşit burada. Yani iki türlü yapabilirim. İki iç açıyı toplarım. Şurası 85 derece derim. Bu birinci yöntem. Yani şuradaki açı. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Ya da bu iki iç açıyı toplarım. 85 derim. İçeride kaç kalıyor o zaman? 180'e tamamlamak için. 180 bu. 85'ini zaten ben aldım. İçeride 95 kalıyor değil mi? 95. Bunu 180 dereceye tamamlayan açı da budur derim. Yine 85'i bulurum. Aynı şey. Peki şimdi 85'i niye buldum? Burada şimdi 85'in gördüğü yaya bakıyorum ben. Dikkatimi ona veriyorum. 85 derecelik açı hangi yayı görüyor? Bakın şu yayı görüyor. Şu sarıyla çizdiğim yayı. Tam kolu bitireyim şurada. F noktasında bitiyor. Değil mi? Peki bu bir çevre açı. Gördüğü yay açısının yarısına eşit olacağı için bu. Demek ki bu sarıyla işaretlediğim yayın açı değerinin 85 çarpı 2 olması lazım. 2 kere 5'in 10'un 0 elde var 1, 16. Demek ki bu 170 derecelik bir yay. Bu da cebimizde dursun şimdilik. Bir 170 derecelik yayımız var.
Şimdi burada bir diğer kilit kavrama daha denk geleceğiz. Bu da teğet açı. Teğet açı ne? Eğer bir çembere bir noktada teğetseniz ve şöyle bir herhangi bir açı olabilir bu. Bir noktada teğetsiniz ve şöyle bir kiriş geçiyor yine bu çemberin üzerinden. Şuradaki açıya teğet açı deniyor. Bu başka bir açı da olabilir. Yani şöyle de geçebilir bu. Yani başka türlü bir yüzlerce, binlerce farklı şekilde geçebilir. Ama bir noktanızın teğet olması gerekiyor. Şimdi buradaki açıya teğet açı deniyor. Teğet açı neye eşit? Aynı çevre açı gibi gördüğü yayın, yani şurayı kastediyorum, açı değerinin yarısına eşit. Yani tersten söylersek gördüğü yay 2 alfa ise açının kendisi alfa. Bu da teğet açı. Bunu da şimdi soruda kullanacağız. Şimdi o zaman burada bir teğet açı arıyorum. Ben neresi? Şurası teğet ve şu şöyle bir kırmızıyla giden bir şöyle bir açımız var. Keşke bu açıyı bilseydim ama bilmiyorum. Çünkü bu açıyı bilsem şuradaki yayın E'den başlayıp A'da biten yayı da bulabilirdim. Ama neyi biliyorum? Bakın burada bir alfa var ve burada bir 65 derece var. Bu bunun dış açısı. İki iç açının dış açısı toplarsam alfa artı 65 olur burası. İki iç açının toplamı. Şunu aşağıya yazayım. Peki o zaman bunu buldum. Peki AE yayı ne kadardır diye, açısı ne kadardır diye sorsaydı biri bize de ne derdik? AE yayı için ne derdik? Bu açının iki katı değil mi? Çünkü teğet açı gördüğü yayın yarısı olduğuna göre gördüğü yay da bu açının iki katı olacak. Artı 65'in iki katı çarpı 2 diyeceğiz. Bu da ne olur? 2 alfa artı 125 ile çarpı burası 130 olur. Demek ki AE yayını bulduk. Peki biz bu AE'nin AF kadarlık kısmını biliyoruz, 170 derece. Eğer orayı çıkarırsak AF'den biz şurayı buluruz. Şuradaki EF yayını buluruz değil mi? Toplamdan çıkarıyoruz çünkü bildiğimiz kadarını. Buradaki mavi kısmı bulacağız. Yapalım o zaman. 2 alfa artı 130'dan neyi çıkaracağız? 170'i çıkaracağız. Dolayısıyla sonuç ne olacak burada? Bakalım. 2 alfa 130'dan 172 derse burada da ne kalır? Eksi 40 değil mi? 2 alfa eksi 40 neresi oldu? Yazayım şuraya. FE yayı açı değeri neymiş? 2 alfa eksi 40. Ha şimdi burada yani şuraya da yazarsam 2 alfa eksi 40 diye. Şimdi burada aslında sorunun kırıldığı yer burası. Bakın bu kirişlerle ilgili kuralı hatırlamak lazım burada. Yeşil kirişin gördüğü yayın açı değeri kırmızı kirişin gördüğü yayın açı değerine eşit. Peki.
Burada görsellik biraz karıştı. Bazı şeyleri sileceğim o yüzden rahat görebilmeniz için. Şimdi buradaki alfa açısına dikkat çekmek istiyorum. Burada bir çevre açı var. Ve bu çevre açı hangi yayı görüyor? Alfa açısı. Şu alfa açısı B'den başlıyor. Şu E'ye kadar gidiyor. Şu yayı görüyor. Dolayısıyla bu yayın değeri ne diyeceğiz biz? Alfanın iki katı. Yani 2 alfa. Dolayısıyla şimdi burayı bulduk. Ne dedik? Şu kırmızı kirişin gördüğü yayla yeşil kirişin gördüğü yay birbirine eşit olacaktı. Şimdi her ikisinde de bu iki alfa kısmı ortak. Bunların eşit olabilmesi için şuranın da alfa artı 65 olması lazım. Özür dilerim. Alfa artı 65 orası değildi. 2 alfa eksi 40. Evet, doğru olan ifade bu. Buranın da 2 alfa eksi 40 olması gerekiyor. Şuradaki AB yayı da. Şimdi elimizde ne var? Tam bir çemberin şu anda her yayının uzunluğunu alfa cinsinden bulduk. Zaten burada da bir sayı var. Bir açının kendisi var. Dolayısıyla bu çemberin toplam açı değeri ne olacak? Bizim gündelik hayattan bildiğimiz bir bilgi bu. 360 derece eşit olması lazım. Bütün yayların toplamı. O zaman toplayalım. Şu 2 alfa eksi 40'ı iki kez toplayacağım için uzun uzun yazmayayım diye bunu çarpı 2 diyeceğim. Sonra artı diyorum. Ne ekleyeceğim buna? Bir 170 burada var. Onu ekleyeceğim. Sonra artı bir şey daha eklemem gerekiyor. Buna ne ekleyeyim? Şuradaki 2 alfa kaldı en son. Çünkü şunu eklemiştim zaten. 2 alfa. Bunların hepsinin 360 derece eşit olması lazım. Şimdi şurayı yaparsak işlemi hızlıca 6 alfa eşittir 270 sonucunu elde ederiz en son. Dolayısıyla 6 diğer tarafa bölü olarak geçerse 270 bölü 6, bu da 45 dereceyi verir bize. Bize ne soruyordu soru? CAE açısını soruyordu. Yani alfanın kendisini soruyordu. O da 45 derece. Daha önceden buraya işaretlemişim. Sorunun bu ikinci kısmını çekerken sesimle ilgili bir problem oldu. Dolayısıyla bu kısmı daha önce bir daha yapmıştım. O yüzden şık işareti kalmış. Bir hata tabii. Ama matematik zaten hatalarla biraz baş etmek demek. Hata olmasında hiçbir sakınca yok. Hata yapmanızda da bir sakınca yok. Yani bu videolar size hatasız şekilde bir işlem nasıl yapılır bunu göstermiyor. Burada bir çaba var aslında gerisinde.
Benim de çözemediğim sorular oluyor ve onları nasıl çözeceğimi düşünüyorum bazen. Bazen çözebiliyorum ama nasıl anlatacağımı düşünüyorum. Dolayısıyla deneme yapmak çok önemli. Ne kadar çok denerseniz, ne kadar çok bu yolda çaba sarf ederseniz, kilometre harcarsanız o kadar yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Bu işin aslında sırrı varsa tek sırrı bu. Şimdi bu soruda neler yapmış olduk özetle? Birinci olarak çevre açı kavramını kullandık. Bu önemli. Sonra kirişlerin gördüğü kirişlerle ilgili eşit kirişler eşit yayları böler gibi bir kural kullandık. Başka kullandığımız, evet, üçgenin yine dış açısı, iç açısı, dış açısı, bunları kullandık. Bu kilit kavramlar önemli bu soru için.